Selamünaleyküm sevgili dostlar. Size yarın tekrar e, e, birlikte olacağız dedim ama Mahmut Tokaç abimiz bizi öyle yerlere e, götürüyor, gezdiriyor ki dayanamadım, tekrar tekrar live yaptım. Şimdi şu anda Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nin hocası, şeyhi mi?
Şeyhi değil ama o dönemin en büyük zatlarından.
O, o dönemin o, o, o dönemin en büyük zatlarından Ebul Vefa Hazretleri'nin e, kabri başındayız. Şöyle kabri göstermiyor, kabrin başında şöyle e, efendim şu güzel edeple gelen lütufla gider sözünü de e, göstermiş olalım.
Şöyle uzaktan.
Bu Ebul Vefa Hazretleri'nin kabri. Şimdi e, kıymetli Mahmut Tokaç abimiz e, Fatih'le Fatih Sultan Hazretleri'ne Ebul Vefa Hazretleri arasında geçen hadiseyi anlatacak. Mahmut Bey, sizi dinliyoruz efendim.
Evet, e, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri Ebul Vefa Hazretleri'nin bu dergahına e, geliyor ve kapıdaki görevliye e, işte Efendi Hazretleri müsaitlerse ziyaret etmek istiyoruz diyor. Hemen bir sorayım geleyim diyor. E, giriyor içeriye. Ebul Vefa Hazretleri diyor ki hayır, müsait değiliz diyor. Şaşırıyor e, talebesi ama ne yapsın? E, geriye dönüyor ve Efendi Hazretleri müsait değiller, şimdi sizi kabul edemeyecekler diyor. Fatih Sultan Mehmet Hazretleri e, dışarıda ağlamaya başlıyor ve gidiyor. E, bu sefer talebesi tekrar geriye dönüyor, bakıyor Ebul Vefa Hazretleri de içeride ağlıyor. Efendim diyor, yani hem kabul etmediniz hem ağlıyorsunuz hem de işte Fatih Sultan'ı ağlattınız diyor.
Sultan ağlıyor.
Neden diyor bunu yaptınız diyor. Evlat diyor, o diyor buradaki lezzeti alırsa dünya işlerini e, bırakır. E, halbuki onun ona ihtiyacı var bu milletin diyor. Onun için diyor kabul etmedik diyor. E, ve e, o şekilde Fatih Sultan Mehmet Hazretleri e, ziyaret edemeden geriye dönmüş oluyor.
Fatih Sultan da ben de koskoca Fatih'im deyip niye beni kabul etmedi demiyor.
Değil mi?
O da üzüntüden ağlıyor.
Demiyor, evet. Üzüntüden ağlıyor ve hiçbir şey demeden de geriye dönüyor yani.
Maşallah. Maşallah. Peki burası da çilehanesi diyorsunuz.
Burası evet çilehanesi. Çok küçük bir kapısı var. Çok daracık bir mekandır burası da. Burada kırk gün çile için girip içeride riyazetle meşgul oluyorlar.
Evet, evet. Allah razı olsun. Başka Ebul Vefa Hazretleri hakkında söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok, şu anda bildiğim bunlar.
Şu anda burası da camisi.
Burası bunun camisi.
Ebul Vefa Hazretleri'nin camisi Süleymaniye Camii'ne dört dakika mesafede.
Tabii. Burası çok yakın. Evet.
Süleymaniye ile Unkapanı arasında, hani Unkapanı'na doğru istikamette.
Zaten evet. Vefa semtine adını veren zaten zattır.
Evet, evet.
Ee, yıllarca e, Bu Unkapanı'ndaki bulvar üzerindeki durağın adı müze durağıydı.
Hı.
Ne müzesi? Uyduruk bir müze vardı orada. Karikatür müzesi diye.
Hı.
O durağın adı yıllarca müzeydi. Geçen sene Vefa diye durağın adı da değiştirildi yani.
Maşallah. Kim yaptı bu değişikliği?
Büyükşehir Belediyesi yaptı.
Helal olsun. Büyükşehir çalışıyor.
Evet.
Büyükşehir hakikaten çalışıyor. Sadece kanalizasyon, yol, su, elektrik değil. Bize işte böyle Coşkun Yılmaz gibi kültür müdürleri de lazım. Efendime söyleyeyim, kültürü müze fark etmez.
Bu Kültür Bakanlığı'nın evet.
Kültür, e, bakanlık ya da Büyükşehir.
Evet.
Efendim tekrar Mahmut Tokaç abimize çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bakalım bugün başka ne bereketler olacak.
Ben de teşekkür ederim.
Takıldık Mahmut abimize, götürüyor bizi. Payitahta e, gezmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Selamünaleyküm.
Evet.